Maçıyla sona erdi. iki bin on beş yılı Balıkesir Bilardo şampiyonu Necdet Yalçın'ı lütfen hep beraber bir alkışlayalım. iki bin on beş yılında yapılacak olan Türkiye'deki kalifikasyon yarışmalarında Balıkesir'i temsilen ilk üç derece gelen arkadaşlarımız bu yarışmalara gitmeye hak kazandılar. Ancak Balıkesir il seçmelerine katılan toplam kırk altı sporcunun tamamı Open yapılan tüm bilardo yarışmalarına ayrıca gitmeye hakları zaten var. Yeter ki il birinciliğine katılma şartını yerine getirmiş olsunlar. Bundan sonra yapılacak olan yarışmalarda da buradaki yarışmalarda olduğu gibi bütün bilardocu arkadaşlarıma başarılar, bol sayılı ve <laughs> karotsuz çözümler diliyorum. Sayın Başkanım, eğer uygun görürseniz birinci olan arkadaşım Necdet Yalçın'a ödülünü vermek üzere.
Nerede veriyoruz?
Başkanım orada verirsek daha iyi ya.
Buraya mı geçelim? Buradan mı?
Ama şu...
Türkiye Bilardo, Bilardo Federasyonu'nun Balıkesir İl Temsilciliğini kutluyorum.
Biraz geri gel.
Sağ olun, teşekkür ederim.
E, İlçe Spor Müdürümüz de burada. E, basın mensuplarımız, sevgili bilardo severler, bu il birinciliğinin Bandırma'da yapılmasından mutluluk duyuyoruz öncelikle. Teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
E, çok sayıda sporcumuz Bandırma'ya gelerek bu organizasyona katıldılar. Bandırmalı sporcularımız da bunun içinde yer aldı. Birinciliği Balıkesir'e gönderiyoruz.
Hayırlısıyla.
Evet. İkincilik Edremit'te. Üçüncü, dördüncü herhalde Bandırma'dan değil mi? Evet. Ben e, katılan herkese çok teşekkür ediyorum. Yine Olimpik Bilardo'ya, e, Hakan kardeşimize de çok teşekkür ediyorum. Bandırma Belediyesi olarak biz de bilardo sporunu Bandırma'da destekliyoruz. Bundan sonra da desteklemeye devam edeceğiz. Herkese başarılar diliyorum. Evet.
Burada aslında biliyoruz.
Bir madalyayı takalım.
Başkanım kupası, kupası.
Tebrik ediyorum. Böyle verelim şöyle.
Başkanım buraya bir kupayla bakabilir miyiz?
Evet.
Bir şu tarafa başla.
Evet, tekrar tebrik ediyorum.
Bir toplu çekelim. Kupaları bir alsınlar herkes. Bir toplu çekelim.
Gençlik Spor Şube Müdürüm Sayın Hüseyin Bey, sizden de ikincilik ödülünü arz edeyim.
Tebrik ediyorum. Başarınızın devamını diliyorum. Müdürüm bir buraya bakalım.
Güzel.
Teşekkür ederim.
Başka müsaade ederseniz ben de
Buyurun buyurun lütfen.
Bravo Erhan.
tebrik ediyorum arkadaşlar.
Bravo Erhan abi.
Başarınızın devam ediyorum yani.
Tebrik ederim.
Teşekkür ederim. Başkanım buyurun görüyorsunuz, dört gün boyunca büyük bir emek sarf eden Balıkesir bölgesi hakemlerimizden Muhittin Hocam'ı da <laughs> dördüncü ödülünü vermek üzere. Lütfen.
Tabii ki buyurun. Teşekkür ederim.
Ben kupayı isterseniz önce.
Ne yapayım abi?
Değil mi? Şöyle bir devam edelim.
Yani biraz çabuk olun, lezzet olur.
Hakan Bey, lütfen siz de şimdi bizi
Efendim? Evet. Teşekkür ederim Sabri Bey.
Bir toplu bir daha çekelim tabii.
Tabii
Tabii ki, tabii onu arz etmek. Evet.
Olmasaydı eğer bu turnuvayı gerçekleştiremeyecektik. İnşallah destekleri yine devam eder. Kendisine şükran ve saygılarımı sunmak adına bu
İnşallah.
Hatta başkanım bir beraber.
Beraber verelim.
Evet.
Bir de e, arkada sporcularla hep beraber
Evet.
Olur, olur efendim.
arkada kaldılar.